Cepler dolmuşların durma kalkma yeri, park yeri değil. Onlar için yapılmış. CEPTE bekleyen araca hem MOBESE'den hem de gezici ekip günde yüzlerce ceza yazıyor. Ünyeli vatandaşlarımız bunu bilsin. Ceplere park ederken dikkat etsinler. yüzde sekseni iyi olmuş diyor. yüzde yirmilik bir kısımda kavga ediyoruz. E, ceplere giremediğimiz zaman cepin önünde duruyoruz. Orada ceza yemiyoruz araç olduğu için. Cep harici durursak ceza yiyoruz. Ve Niksar Caddesi'ndeki trafik yoğunluğunun biraz daha azaltılması için e, alınmış bir karar bu karar. E, Yalı Kahvesi'nden sanayiye kadar olan bölge içerisinde kesinlikle cep harici yolcu almıyoruz, indirmiyoruz. Cephe çeken araçların işte ceza yiyeceğine dair tabelalar konacak. E, bir haftadır bu süreç böyle devam ediyor. E, Niksar Caddesi'nin trafiğini rahatlatacağız. Dolmuşlardan gelen bir tıkanma olmayacak artık Niksar Caddesi'nde. Ama eksik olan durak yerleri var. Eksik olan durak tabelaları var. Onlar için de bir çalışma yapıyor Büyükşehir. E bugün içinde Akkuş'talardı. Şimdi öğleden sonra buraya gelip o noksan yerleri tamamlayacaklar. Bir de açılmayan, kesilip de açılmayan kaldırımlar var. Onları da yapacağız diye söz verdiler.